Gel Savaş'ım gel. Bugün kimi gördüm tahmin et.
Tanıdığım biri mi?
Senin başımıza bela ettiğin biri.
Mehmet İnce?
Yok. Onu başımıza sen değil ben bela ettim. Maraşlı uğradı.
Maraşlı mı? Yok artık. Nasıl bulmuş burayı?
İşte ben de tam onu merak ediyorum. Aklanacak parası varmış. Haber göndermiş. Bir baktım ki elinde 10 milyon dolar bekleşip duruyor. Ne diyorsun bu işe?
Sahtedir. Ne gezer onda o kadar para?
Belki istihbarat kafalamıştır. Onlar vermiştir parayı. Git hurdacıyı bul demişlerdir. Olamaz mı?
Öyle olsa içeride tutmazlardı. Adamın cezaevinden nasıl çıktığı ortada.
Yanında biri vardı değil mi bunun? O yardım etmiştir.
Öyle görünüyor.
O zaman benim ismimi kim verdi?
Benden şüphelenmiyorsun herhalde.
Niye senden şüphelenmeyeyim? Senin özelliğin ne?
Benim özelliğim şu. Ben birlikte çalıştığım insanlara yanlış yapmam. Bana kazık atmadıkları sürece.
O zaman benim ismimi başka biri verdi diyorsun yani.
Öyle diyorum.
Mesela kim diyorsun?
Senin ismini bana kim verdiyse Maraşlı'ya da o vermiştir diyorum.
Necati mi diyorsun? Hani onun kafası yerinde değildi?
Onun kafası hiçbir zaman yerinde değil. Ama önemli olan şu, başından beri numara mı yapıyor yoksa ciddi mi? Bak bunu hiç kimse bilemez.
Vay şerefsiz. Demek o okudu ismimizi. Allah'ın delisi. Ulan sanki ben dedim ona git kardeşinle babandan intikam al diye.
Sen demedin mi?
Ben dedim de yani o zaman işin aslı böyle değildi. Hepsi senin o babanın yüzünden. Savaş'ım sen bunu bir gidip vur. Gebersin gitsin.
Necati.
Necati. Asabım bozuldu bu herife. Öldür gitsin Allah'ın delisi. Öldür öldür.
Tabii. Nasıl istersen.